Merhabalar tatlı güzel ruhlar, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir ve keyifler yerindedir. Hadi bakalım kahvenizi, çayınızı, suyunuzu ne diliyorsanız alın da gelin güzel bir sohbet edelim. Şöyle bir dertleşmeli gibi bir açılım yapmak istiyorum aslında. Birçok soru gelebilir, birçok soru sorabilirim. Önceden hazırladığım bir şey yok. Sizin enerjinizle birazcık açılımın şekilleneceğini düşünüyorum. Siz bana enerjinizi gönderin. Ben de burada sizin enerjinizle içime gelen soruları buraya soruyor olacağım. Hadi bakalım. Lütfen enerjinizi buraya akıtın ki daha çok uyumlanın. Dediğim gibi belki de sizin içinize doğan soruyu ben burada soracağım zaten. Öncelikle bir genel mesajları almak istiyorum ben kartlardan. Şu anda duymanız gereken mesajlar gibi düşünebilirsiniz bu ilk kısmı. Bakalım. Sıradanlık. İlk mesajımız sıradanlık olarak geldi. Erteleme. Bu ikisini yan yana görünce şunu düşündüm aslında. Belki de böyle hayatınızda bir şeyler çok güzel olsun istiyorsunuz. Çok mükemmeliyetçi bir tarafınız olabilir. Hani böyle çok sıradan gitsin istemiyor olabilirsiniz bazı şeyler. Ya da ben bir şey yapacaksam, ortaya bir şey koyacaksam en güzeli olsun istiyor olabilirsiniz. Biraz da bende de var bu mükemmeliyetçi taraf. Bundan dolayı bir şeyleri sürekli erteliyor olabilirsiniz. Ve bununla ilgili belki de bir farkındalığa ulaşmanız gerekiyordur ki burada böyle bir mesaj gelmiş. Hani belki de o mükemmele ulaşmayı beklemeyip adım atmanız gerekebilir. Bakın bütünlük gelmiş. Belki de ortaya koyacağınız şey zaten zamanla kendi içinde bir bütünlüğe ulaşacak. Bakın yanılsamalar. Yaşadığınız yanılsamaların farkına varırsanız aslında burada birçok şeyin çözümüne ulaşmış olacaksınız. Hadi bakalım tarot kartları neler söyleyecek? Aşıklar. Birçoğunuzun sorusu belki de aşk hayatıyla ilgiliydi ya da en merak ettiğiniz şeyler aşk hayatınız üzerine olanlar olabilir diye düşünüyorum burada bu kart çıktığına göre. Şimdi burada sevgilinizle aranızda ya da hani böyle düşündüğünüz, sevdiğiniz, hoşlandığınız kişiyle aranızda belli bir uyum olduğunu gösteriyor kartlar. Belki de burada ilişkiniz üzerine bir adım atmak için sürekli böyle mükemmel zamanlamayı bekleyip bir şeyleri erteliyor olabilirsiniz ya da partneriniz erteliyor olabilir. Ama aslında aranızda güzel bir uyum olduğunu gösteren bir kart geldi.
Ve bakın, bu uyumla beraber bir şeyleri dengeye de alabileceğinizi görüyoruz aslında. Evet, inişler çıkışlar olabilir. Evet, zaman zaman gitgeller olabilir ama bu ilişkinizi dengeye almanızı engellemeyecek bir şey olarak gözüküyor. Yani belki de aslında bazı sorunlarınız sandığınız kadar büyük olmayabilir. Bazılarınız için böyle o aradaki problemler sadece iletişim problemi olabilir. Bunun üzerine birazcık çalışarak aslında bu durumu ortadan kaldırabilirsiniz, olumsuz durumları. Ya da birazcık birbirinizi anlamaya çalışarak, birbirinize hak vererek anlamaya çalışabilirsiniz ki aynı zamanda burada bir alma verme dengesindeki de bir durum ön plana çıkmış. Bununla alakalı da birbirinize belki de böyle hak vermeniz gereken durumlar olabilir diye düşünüyorum. Bakın, burada özellikle karşı taraf kendisini birazcık baskılanmış, birazcık böyle belki de çok rahat hareket edemediği bir noktada hissediyor gibi gözüküyor. Yani şu anda eli kolu bağlı gibi hissediyor. Fakat gerçekten öyle mi acaba? Yoksa bu sadece bir hissiyat mı? Bakın, yanılsamalar görüyor musunuz? Burada yanılsamalar gelmişti. Bu ilişkiniz içerisindeki problemleri ya da hani böyle olumsuz, imkansız gibi düşündüğünüz şeyleri belki de kendi içinizde çok böyle nedenlendirerek mantıklı bir zemine oturtmaya çalışıyor olabilirsiniz. Ama burada gerçekten bu kadar yoğun bir sıkıntı, problem olmayabilir. Bakın, bu gelmeden demiştim ki iletişim problemleri. Onu biraz böyle hissiyat olarak söyledim ve gerçekten aranızda bazı iletişim problemleri olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ve burada duygusal anlamda bir yoğunluk gözüküyor aranızda. Yani bu kişi size karşı çok yoğun ama kendisini böyle bir çıkmazın içerisinde ya da işte tam olarak çözüm yolunu bulamadığı bir durum içerisinde hissediyor. Peki bunları engeller olarak adlandırırsak şunu soralım kartlara. Aramızdaki engeller kalkacak mı? Belki bir iletişim engeliniz var. İşte hani böyle genele vuracak olursak belki bir üçüncü kişi engeli var bazılarının arasında, belki bir aile engeli var gibi gibi diyelim hadi. Aramızdaki engeller kalkacak mı? Ya da kalkar mı? Evet, bir kartım düştü.
Evet arkadaşlar, aranızdaki engeller kalkar. Hatta böyle kısa bir vadede kalkabilir. Öyle söyleyeyim. Çünkü ben şu kartı görüyorum ve böyle üçlü bir vadede beklediğiniz bir haber ya da beklediğiniz bir durumu deneyimliyor olacaksınız zaten. Ve burada ise kendinizi ilişkiniz içerisinde daha iyi, daha rahat, daha anlaşılır, daha böyle özgüvenli hissedeceğinizi gösteren de bir kart, bir mesaj geldi. Yani aslında ilişkiniz içerisindeki ya da işte sevdiğiniz insanla aranızdaki durumda çözdüğünüz, çözümlediğiniz bazı şeyler sizin kendinizi iyi hissetmenize de çok büyük etkenler, çok büyük roller oynuyor olacak. Ve burada ben ilişkiniz için hep şuna odaklanmanızı önereceğim. Bütünlük. Yani ufak tefek ayrıntılara çok kafa takıp çok onlara odaklanırsanız o minicik şeyleri kocaman şeyler haline getirebilirsiniz. Birazcık dikkatli olun bu konuda. Ama ilişkinizin bütünlüğüne, ilişkinizin geneline odaklanırsanız bu ilişkiyi daha ileri boyuta taşıyabilirsiniz daha kolaylıkla. Yani birazcık hem partneriniz için hem sizin için söyleyebilirim ki problemlerinizi sanki olduğundan daha da büyütüyorsunuz. Daha da böyle sorun, sıkıntı haline getiriyorsunuz. Ben hep derim, algınız çok önemli. Yani olayları, durumları nasıl algıladığınız. Biri size bir şey yapıyor. Siz buna nasıl tepki veriyorsunuz mesela? Bu tepkiniz o kadar çok şeyi değiştirir ki kendi içinizde bile çok büyük bir tepki verirseniz bu şeyin gerçekten çok büyük bir yarası açılacağını düşünürsünüz kendi kendinize ama daha hafif bir şekilde atlatmayı başarırsanız o bütünlük belki de sağlanabilir. Yani tabii ki de çok çok kötü bir şey yapılırsa hiçbir şey olmamış gibi davranın demiyorum. Yanlış anlaşılmasın ama hani çözülebilecek şeyleri büyütüp onu daha büyük bir problem haline getirmektense onları çözmeye odaklanmak daha iyi. Kendinizi ve ilişkinizi şifalandırmaya odaklanmak çok daha iyi ve mantıklı bir çözüm. Ki burada bakın denge geleceğini gösteriyor kartlar aranıza. Bu denge kartı güzeldir. Neden? Çünkü biraz da böyle ileriki zamanları da etkileyen bir enerji var burada. Sadece şu an değil, biraz da gelecek enerjisinde de bir denge geleceğini gösteriyor bize.
Peki burada partnerinizin aslında sizinle alakalı niyeti nedir diye bakalım. Hadi bakalım. Bakın, burada bir kupa şövalyesi gelmişti. Burada da bir kupa kraliçesi geldi. Bunu hani cinsiyet olarak almayın lütfen. Burada sadece enerji olarak bakıyoruz. Bu kişi size dair şöyle bir his içerisinde, yani o kadar yoğun ki hisleri, sizi bu kişinin böyle asla bırakmak istemediğini düşünüyorum mesela. Sizin ona çok iyi geldiğinizi düşünüyorum. Sizinleyken kendisini iyi hissettiğini düşünüyorum. Zaten enerji alanınıza onu çok çabuk çekebiliyorsunuz. Böyle söyleyebilirim. Eğer bu kişi çok fazla mantığını çalıştırmazsa, daha çok duygularıyla hareket ederse zaten sizde. Ama bu kişi mantığının kendisini yönetmesine izin verirse ve siz de birazcık bu tuzağa düşerseniz burada birbirinizi yıpratma olasılığınız daha yüksek. Ama duygusal açıdan aslında karşılıklı olarak bir sıkıntı olmadığını zaten şu ilk çıkan aşıklar kartında da gördük. Orada ne demiştim? Aranızda güzel bir uyum var ama birazcık problemlere odaklısınız. Birazcık belki de hatta şunu da söylemiştik. Çok fazla doğru zamanlamayı bekliyor olabilirsiniz. Mesela karşınızdaki insana bir teklifte bulunacaksanız belki de içinizden geçtiği an bu teklifi ona sunmalısınız. Doğru zamanlamayı bekle, bekle, bekle derken hani zaten üzerinden zaman geçtikten sonra insan beyni bundan caymaya meyillidir. Zaten hani cayabilirsiniz. Fikir değiştirebilirsiniz. Çünkü orada mantık devreye giriyor birazcık. Yine de ben hep böyle iç sesinizi dinleyin derim bu tarz durumlarda. İç sesiniz zaten size bir şey yaşamanız gerekiyordur. Bunu yaşattırır. Bir yere gitmeniz gerekiyordur. Sizi oraya doğru yönlendirir. Bir insanla olmanız gerekiyordur. Sizi o insana doğru yönlendirir. Burada mantık ve kalp, mantık ve duygular arasında kaldığınız zaman mutlaka iç sesinize odaklanın derim ben. Evet. Son bir soru soralım. Şöyle bir hissetmeye çalışıyorum. Ne soralım kartlara? Peki, adım bekleyenler için bir adım atacak mı? Ve bu adım bir somut adım mı olacak? Buna bakalım mı? Hadi. Burada zaten ilişkisi devam edenler için o ilişki içerisindeki problemleri ya da belki o ilişkiye bir engel girmiştir.
Arada bir uzaklık olmuştur. O taraf için burada üçlü vakitleri ben söylemiştim. Yani bir şey bekliyorsunuzdur ama bu kişiyle aranız çok böyle sıkı fıkıdır. Ya da işte sevgilisinizdir ya da çok yeni ayrılmışsınızdır ya da işte ilişki içerisinde problem yaşıyorsunuzdur. Burada üçlü vakitlerde o tarz durumlarda bir çözüm gelebilir şeklinde burada baktım. Ama burada yani hiç iletişim olmayanlar için özellikle olabilir. Bir adım gelir mi? Ve bu adım net bir adım olur mu? Kalıcı bir adım olur mu? Bakın. Burada duygusal anlamda bir şey var böyle. Yük. Bu kişi duygusal anlamda bir yük hissediyor üzerinde. Yaptığı şeylerden pişmanlık duyuyor olabilir. Yapamadığı şeylerden pişmanlık duyuyor olabilir. Bir kere duygusal anlamda ve psikolojik anlamda kendisini çıkartması gereken, daha böyle feraha çıkartması gereken durum var bu ikisini beraber gördüğümde. Bu kişinin şu anda psikolojisinin çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Belki bu kişiyi bazılarınız reddetmiş olabilir. Her ne kadar adım bekliyor olsanız da geçmişte bu kişiyi reddetmiş olabilirsiniz. Geçmişte bu kişiye iyi davranmamış olabilirsiniz. Ya da o size iyi davranmamış ve sizi reddetmiş olabilir. Burada bazı pişmanlıklar ve aslında hayal kırıklıkları yaşadığı gözüküyor. Şimdi bu durumdayken aslında çok adım atmasını beklemeyiz. Ki burada bir kılıç dokuzlusu geldi. Ama şunu söyleyebilirim. Bu kişi adım atmadığı her saniye bir pişmanlık içerisinde arkadaşlar. Yani özellikle iletişimi sıfır olanlar için söyleyebilirim. Burada bazı pişmanlıklar, bazı hayal kırıklıkları yaşıyor. Çoğunlukla kendine döndüğünü görüyorum. Bakın hepsinde bir böyle başı öne eğik görüyor musunuz? Yani bu kişi çok mutsuz. Belki de sizden de bir böyle haber bekliyor olabilir. Sizden bir geri dönüş, sizden bir onu şevklendirecek, ümitlendirecek bir şey bekliyor olabilir. Fakat bu kişinin ben yakın vadede özellikle bir eylemde bulunacağını düşünmüyorum. Şimdi şu dört karttan öncesi biraz daha farklı bir yerin yorumuydu. Burası daha farklı bir yerin yorumu. Bunu anlattım. Umarım yanlış anlaşılma olmaz. Dediğim gibi kısa vade enerjisidir. Kısa vade içerisinde bir en azından net bir adım çok da olumlu görünmedi. Evet. Böyle bırakmak da içimden gelmiyor bak şimdi. Şöyle bir genel kolektife bir mesaj isteyelim hadi.
Şu an duymanız gereken bir mesaja niyet ediyorum. Dedim ya biraz böyle dertleşmeli vesaire olsun bu açılım istiyorum diye. Bakın bir hayal kartı geldi. Bakın biri sizi hayal ediyor. Görüyor musunuz? Biri sizinle beraber olmayı hayal ediyor. Şimdi bu kesinlikle aşk üzerine, ilişki üzerine bir mesaj. Bu kişi ama tek başına ve sizinle beraber olmayı hayal ediyor ama sizinle çok da böyle iletişimi olmayan biri diye düşünüyorum. Bakın burada mantığıyla beraber hareket ettiğini, bir politika yaptığını gösteriyor kartlar. Aslında biraz önceki açılımla ne kadar, biraz önce konuştuklarımıza daha doğrusu ne kadar uyumlu geldi görüyor musunuz? Burada bu kişinin birazcık dengesiz hareketleri olabileceğini aslında ben görüyorum. Ya da kendi düşünce yapısında böyle dengesiz durumlar var. Şimdi bir tarafı çok sizi yukarı çıkartırken bir tarafı da sizi o kulenin en tepesinden aşağı atıyor olabilir. Bu kişi birazcık dengesiz. Bana sorarsanız birazcık zaman verin. Bu kişiyle alakalı çok hızlı karar almayın ve bu kişiye mesela şu süre zarfında bu açılımı dinlediğiniz zaman dilimi içerisinde, kısa vade içerisinde ben bir adım atmanızı çok önermem. Çünkü birazcık dengesiz bir tarafta gözüküyor. Özellikle psikolojik olarak kendi içinde çok stabil bir yerde değil. Birazcık aşması gereken, kendini şifalandırması gereken noktalar var gibi gözüküyor. Ama şu yönden aslında içiniz rahat etsin diyebilirim. Bakın bu kişi sizi düşünüyor. Bu kişinin aklındasınız. Bu kişinin sizinle ilgili pişmanlıkları var. Bu kişinin hani keşke şöyle yapsaydım dediği şeyler var. Hatta şu an için bile keşke şöyle yapabilsem dediği durumlar var. Ama birazcık kendisini frenlediğini, birazcık kendisini baskıladığını görüyoruz. Ve özellikle aslında kendi içinde bir acı çekerken biraz böyle dışarıdan da çok mutluymuş imajı da çiziyor olabilir. Bu da sizi yanıltmasın. Aslında bu kişinin aklı sizde ve bakın böyle beraber olma hayalleri kurup kurup duruyor. Yani biraz tek başına ve biraz yalnız olduğunu söylemek aslında burada hata olmaz diyeyim. O yüzden bu kişiyi çok okuyamıyor olabilirsiniz, çok anlamıyor olabilirsiniz tavırlarını, hareketlerini. Size çok hak veririm ben çünkü dışarıya gösterdiğiyle içinde hissettikleri çok bambaşka.
Birazcık zaman verin derim ben bu durumda. Biraz zaman verin. Hani onun sizi düşündüğünü bilerek o iç huzuruyla birazcık bekleyebilirsiniz. O kendi içinde o durumları aştığında bir gelebilir, kendini gösterebilir. Ya da o zaman siz bir adım attığınızda size olumlu cevap verebilir. Ama şu an değil. Evet, bugünlük söyleyeceklerim benim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşunuza gittiyse beğeni butonuna lütfen basmadan ayrılmayın. Ve abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Dilerseniz özel danışmanlık alabilirsiniz. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.